Bir kişi size ben yurttan çıktım, ihtiyacım var diyorsa sakın inanmayın.
Evet.
Bu çok önemli. İstismar ediliyor bu alan. Sanki oradan çıkanların ihtiyaç olduğunu düşünüyor. Asla ihtiyaçları yok hiç kimsenin.
Hı hı.
Eğer öyle bir şey olursa lütfen Afyon kamuoyu için söylüyorum, lütfen Yurtayder'e başvursunlar. Yurtayder'e başvursunlar. Bu sıkıntılı bir dönem. Yani bizimle alakası yok. Bundan 2 sene önce bir olay oldu. Bir yerde işte bir genç, ben yurttan ayrıldım, işte ihtiyacım var falan, tabela yazmış, koymuş. Bizim üyemizin bir tanesi de bunu görmüş. Hemen beni aradı. Dedi ki başkanım böyle böyle burada bir adam var. Bu çocuk genç, bu istismar ediyor belli. Ben polis aradım. Ve kesinlikle alakası olmadı çıktı ortaya. Ve polis gitti müdahale etti.
Evet.
İstismar alanı olarak görülüyor. Asla ben şuna inanıyorum. Orada yetişen herkes tek başına ayakta kalabilecek güce sahip. Asla kimse bundan endişe etmez.
Muhtaç değil kimseye.
Değil.
Evet.
Ve şu anda bizim dönemimizde bizler de öyleydik. Dönemlerimizdeki çoğu insandan daha fazla imkanlara sahibiz. Sahiptik, biz de öyle sahiptik. Bizim dönemimizde ki 1964-72 8 sene kaldım ben. Çalışma ortamlarımız çok güzel. Etütlerimiz başında. Hangi anne baba etüt yaptırıyor evinde düzenli bir şekilde?
Tabii canım, çalışma sistemi, eğitim sistemi de yani hem eğitiminizi <clears throat> kontrol altında da tutmuş oluyorsunuz.
Yani
Öğretmenler, eğitimciler eşliğinde bu alanda çok çok önemli yurtlar zaten.
tabii ki, tabii. Sorun derken her yerde var.
Tabii ki her sektörde de var.
Yani tek bu kurumlara değil.
Tabii ki.
Oraya onu da aydınlatayım.
Hı hı.
Çünkü 12-18 veya 6-12 her yerde, insanın olduğu her yerde sorun var.
Hı hı.
Yani özel bir sorun değil. Onu baştan söyleyeyim.
Değil. Hı hı.
Yani yurtlarda kalan çocukların diğer çocuklardan farklı özel sorunları yok.
Hı hı.
28-28 dedim. Yani 2828 yasa ile 5395'in ayrımını yapacağız. Oradayız. 2828 1983'te tadilata uğradı. Bu korunmaya muhtaç çocukların kanunu.
Hı hı.
Bu nedir? Bu öksüz veya yetim, yani anne veya babanın olmayışı veya her ikisinin olmayışından kaynaklanan ve 1902 yılında Cennet Mekan Sultan Abdülhamit Han'ın döneminde şehit çocuklarını yetiştirmek için kurmuş olduğu Hilal-i Eftal Derneği ile başladı bu korunmaya alınma devletin.
Hı hı.
Ve en mükemmelini Fevzi Çakmak yaptı ki Fevzi Çakmak o dağıtmadığı ordusunda çok büyük görevler aldı bu çocuklar. Bu şehit çocukların yetiştirdiği o şeyde kurmayları oldu.
Hı hı.
Hatta bir dönemde Cumhuriyete damgasını vurdu o çocuklar. Çok önemli.
Ve ondan sonra da 1983'te yeni bir yapılanma oluştu. Korunmaya Muhtaç Çocuklar Kanunu. Bunu devlet sorumluluğu üstüne alıyor. Diyor ki bu çocuğu ben yetiştireceğim diyor. Her türlü bakım, kişilik, şahsiyet, imkanlar ben vereceğim. Ve aldığı bu öğrencileri, bu çocukları bu nefis yerlerde, o kalorifer, bizim zamanımızda sobalı kaloriferliydi bir ara. Yani ve güzel imkanlarla yetiştiriyor. Bunu demin de söyledim. Fakat